Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
A B D merkezli Boom Supersonic şirketi ses hızını aşan yolcu uçağı X B bir Overture'u seri üretmeye hazırlanırken TUSAŞ'la temasa geçti. TUSAŞ milyar dolarlık dev bir sözleşme imza atmak üzere. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, havacılık yapısalları konusunda yakında dev bir anlaşma imza atabilir. Boeing ve Airbus şirketlerine yolcu uçağı parçaları üreterek yaklaşık bir milyar dolar ihracat geliri elde eden TUSAŞ, müşteri listesine Amerikan firması Boom Supersonic'i eklemenin eşiğinde bulunuyor. Ses hızının iki buçuk katı hızla gidecek yolcu uçağı yapmayı hedefleyen Colorado merkezli şirket, yirmi iki Mart'ta ilk test uçuşunu gerçekleştiren X B bir Overture'u seri üretime sokmaya hazırlanıyor. Boom Supersonic C E O'su Blake Scholl, yolcu taşımak için geliştirilen ve dünyanın herhangi bir noktasına en fazla dört saatte varabilen uçağın iki bin yirmi altı itibariyle hazır olacağını ileri sürmüştü. TUSAŞ'la temasa geçen Scholl, havacılık anlayışını kökten değiştirme potansiyeline sahip uçak için pazarlığa oturdu. Süpersonik uçak gövdesinin büyük kısmının TUSAŞ'ta üretilmesi olasılıkları dahilinde. Geçtiğimiz günlerde soruları cevaplayan TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, isim vermeden işaret ettiği Boom Supersonic şirketiyle temasın sürdüğünü söyledi. Demiroğlu milyar dolarlık sipariş ihtimalini şöyle anlattı. Boeing ve Airbus'un zaten ana tedarikçisiyiz. Ciddi bir iş hacmimiz var ve bunun artma potansiyeli de yüksek. Boeing ve Airbus dışındaki diğer havacılık şirketleri de bizimle görüşüyor. Bunlardan bir tanesi süpersonik bir yolcu uçağı yapmaya çalışıyor. Uçağın belli bölümlerinin üretilmesi için bizimle görüşme halindeler. Değerlendirme aşamasındalar. Şirket C E O'su ile görüştük. Milyar dolarlık bir iş hacminden bahsediyoruz belli bir süre boyunca. Uçağın iki ana bölümünü de biz üreteceğiz. İkisini birden bize vermeyebilirler ama bir tanesini bizim alacağımızı düşünüyoruz. Bu bizim için önemli bir gelişme. Aynı zamanda diğer firmalar Brezilya'daki Embraer ve benzer firmalarla da görüşmelerimiz sürüyor. Kapasitemizi arttırmaya devam edeceğiz. Hem içerideki kapasiteyi hem de yardımcı sanayideki kapasitemizi arttıracağız ki Türkiye'nin üretim gücü bütün dünyaya gösterelim. Bunu yaparken de dengeli olacağız. Çünkü bizim birçok ürünümüz var ve bunları üretip teslim etmemiz lazım ifadelerini kullandı.